Ukrayna'daki Turuncu Devrim'in üzerinden yedi yıl geçti. yirmi bir Kasım iki bin dört Cumhurbaşkanlığı seçimleri döneminde başlayan olaylar her geçen gün alevlendi ve sonunda seçimler tekrarlandı. Kampanya döneminde turuncu rengi kullanan Viktor Yushchenko, yeniden yapılan seçimler sonunda Viktor Yanukovych'i geride bırakarak devlet başkanlığı koltuğuna oturdu.
З Росією, ні з Європейським Союзом. За п'ять років країна змінилася.
Devrimden sonraki beş yılda ülke değişti.
Поважати ті національні спільноти,
Bizi birleştiren ulusal değerlere daha fazla saygı göstermeye başladık.
цінності, які нас консолідують. Помаранчева революція вперше принесла свободу вибору.
Turuncu Devrim seçme özgürlüğünün etrafında gelişen bir olaydı.
Скажіть, будь ласка, чому нам цим не гордитися?
Niçin onunla gurur duymayalım ki?
Про яку поразку ми говоримо?
Niçin insanlar yenilgiden söz ediyor?
Ви знаєте, якщо ви один раз зробили все можливе від громади, від суспільства, щоб ми пігнали свободу, це завоювання у вас вже ніхто не забере.
Eğer bir kere toplumun özgürlüğü yaşaması konusunda yapılması gereken her şeyi yaptığınızda kimse bu başarıdan, bu noktadan geri dönmek istemez. Çünkü demokrasi birileri tarafından verilen bir şey değil.
Бо демократія – це не те, що тобі дали.
Demokrasi kimsenin size vermeden sahip olduğunuz bir şey. Onu vermezsiniz.
Демократія – це те, що ти не можеш віддати.
Turuncu devrimle bu Ukrayna'da gerçekleşti.
В Україні це відбулося завдяки помаранчевій революції.
Gösterilerin başladığı Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı bugün de hareketli. Ancak onların işi hiç de kolay görünmüyor. Uzmanlarsa yedi yıl önce yapılan devrimin bugün tamamlanmadığını ve yapılacak çok şey olduğunu söylüyor.
Майдан, зокрема, був спробою зробити українську владу більш європейською і більш українською.
Maydan, Ukraynalı yetkililerin daha fazla Avrupalı ve daha fazla Ukraynalı olması yönünde geliştirilen bir girişimdi. Fakat bu umutlar tamamen hayata geçirilemedi.
Ці сподівання повною мірою виправдалися, і тому це не завершена революція.
Yani bu devrim daha bitmedi. Bu ancak ya bu reformların yapılmasıyla ya da yeni bir devrimin gerçekleşmesiyle olur.
І вона має завершитись або реформами, або новою революцією.
Ukrayna'da yeni bir devrim gerçekleşir mi? Bunun için yeni liderlere ihtiyaç var. iki bin dört yılındaki Turuncu Devrim'in aktörlerinden biri hapishanede, diğerleri ise unutulmuş görünüyor.